Rabıta diye bir uygulamaları var. Bu nedir? Nereden gelmiştir? Allah ve Allah Resulü bize böyle bir şey emretmiş midir?
Şimdi bir defa ilimden bahsedecek olursak ve tarikatın da Allah'ın ve Allah'ın kitabının ve peygamberin sünnetinin yolundan gitmek olarak kendi tariflerine göre anlayacak olursak o zaman bir mürşidi kamilin şunu yapması gerekiyor. Doğru, insanlar gidip onlara intisap edebilir. Ben kendi nefis mücadelemi veremiyorum. Nefsimi işte çeşitli alışkanlıklarından alıkoyamıyorum. Bir tane zat-ı muhterem bana işte bu konuda destek olur, beni bu nefsimin zaaflarından kurtarırsa, kurtarmaya vesile olursa iyi olur düşüncesiyle bir mürşidi kamile gitse. Mürşidi kamil derken zamanımızdakileri söylemiyorum. Hakiki ilim ehli, yani takva ehli bir alimden bahsediyorum. Bu kendisine intisap eden bir kimse her şeyden önce daha hani e, işte halkaya malkaya almadan, halka var mı da o da onu da görüşeceğiz ayrıca. E, almadan bir defa imanını kontrol etmesi lazım onun. Yani imani bilgileri tam mı değil mi? E, tevhidi tam olarak algılamış mı algılamamış mı? Tevhidi tamısa, önce tevhidi eksikse tevhidi bilgilerini tamamlaması lazım her şeyden önce. Çünkü bu esastır. E, tevhid olmadan, iman olmadan yapılan hiçbir amelin, hiçbir zikrin, hiçbir hayrın faydası yoktur. İlk önce bir onu imani noktada kontrol etmesi lazım ve imanı, imani bilgilerinde eksiklikler varsa onu telafi etmesi lazım. İmani bilgilerini de ikmal ettikten sonra, tamamladıktan sonra ameli bilgilerine yönelmesi lazım. Herkesin yapmakla mükellef olduğu farz-ı ayn ilimleri ona tamamlatması lazım. Yani öğretmesi lazım ve aynı zamanda da uygulatması lazım. Yani öğretmekle kalmayıp onu devamlı kontrol altında tutarak bu ameli bilgileri fiiliyata döküp dökmediğini kontrol etmesi lazım. Önce böyle olması lazım. Bir defa böyle olmuyor şu anda. Kim gelirse gelsin geliyor, ilk önce oturuyorlar, ona bir zikir çektiriyorlar. Hiç kıldığı namaz sahih midir değil midir? İmanı sahih midir değil midir? Hiç bakmıyorlar. Bugün gerçekten çevremizde birçok tarikat ehli var. İmanı bilgileri sıfır. Allah korusun sözlerinde birçok küfür ve şirk var. Ameli bilgileri hiç bilmiyorlar. Namazın şartlarını doğru dürüst bilmiyorlar. Kıraat hiç yok. Kur'an'ı doğru dürüst okumuyorlar. Ama adamlara bakarsan sarık giyiyorlar, cübbe giyiyorlar ve zannediyorlar ki biz bu halimizde takva ehliyiz zannediyorlar. Şimdi rabıtadan bahsettik ya. Rabıta ne demek? Önce ona bir bakalım. Rabeta, rapt, zaptu rapt altına aldı deriz.
Evet.
Rapt bağlamak demek. Bir şeyi sıkıca bağlamak demek. İki şeyi birbirine bağlamak demektir. Rabıta. Şimdi bunlar Kur'an-ı Kerim'deki bir ayeti delil getirerek efendim bak Kur'an'da da rabıta geçiyor derler. Kur'an'ı tahrif ediyorlar. Yani bugün bize Kur'an yeter diyenler Kur'an'ın ayetlerini kendi merdut fikirlerine göre nasıl yorumluyorlarsa bu tasavvuf ehli dediğimiz bugünkü ehli sünnet dairesi içinde kalarak, ilmi metotlar içinde kalarak yaşayan ve müritlerini de o şekilde yönlendiren kimseler varsa onları bu anlattıklarımızın dışında tutuyoruz.
Bizim bildiğimiz de yok ayrıca.
Olabilir. Var, varsa diyoruz yani.
Evet.
Varsa eğer olabilir. Belki bizim bilmediğimiz, yani onları da bunların içine katmamak için diyoruz ki hani onları istisna ediyoruz diyoruz.
Diyorlar ki efendim diyorlar işte Ali İmran suresinin son ayetinde Allah buyuruyor ki ya eyyühellezine amenusbiru ve sabiru ve rabitu vettekullaha leallekum tuflihun. Ey iman edenler, ya eyyühellezine amenusbiru sabredin, amenusbiru ve rabitu ve ribat edin. Bak diyor rabıta geçti burada. Şimdi ayete baktığımızda oradaki ribattan maksat sınır boylarında nöbet beklemektir. Yani İslam topraklarını korumaktır. Nitekim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de işte geceleyin bekleyen, bir saat bekleyen ya da bir gün bir gece bekleyen kimsenin ne kadar sevap kazanacağını beyan ediyor. Yine mesela ribat olarak Allah Resulü ribatı bir namaz vaktinde vaktiyle öbür namaz vakti arasını bekleyen kimse olarak göstermiş. Şimdi baktığımızda bu rabıta dediğimiz şey bu. Yani sınır boylarında ribatta kalmak, yani düşmana karşı teyakkuzda kalmak, uyanık kalmak, düşmanın İslam topraklarına sızmasını engellemek için nöbet beklemek demektir rabıta. Yine şeytana karşı ribatta bulunmak, şeytanın hile ve desiselerine karşı dikkat kesilmek ve bir namazı kıldıktan sonra öbür namaz vaktini beklemek şeklindedir. Ama bunlara baktığımızda bunu kendi şeylerine örnek gösteriyorlar. Halbuki hiç ilgisi yok. Peki nedir rabıta? Rabıta müridin ibadet ederken ya da zikir ederken şeyhini sanki karşısındaymış gibi görüp işte şeyhinin sağ kaşının üzerinden bir tane ışığın geldiğini, çıktığını, kendi işte kaşının üstünde yansıdığını ve oradan da Allah'a yükseldiğini ya da bunun tam tersi. Burada ne yapıyor? Ee, onun yaptığı ibadetin, onun yaptığı zikrin, onun yaptığı duanın ancak şeyhi vasıtasıyla Allah'a yükseldiğini söylemiş oluyor. Mesela Allah'sa bunu reddetmektedir. Bir bakalım isterseniz. Mesela Zümer suresinin üçüncü ayetinde Allah buyurur ki Ela lillahi dinül halis, bilin ki gerçek din Allah'ındır. Vellezîne ettehazû min dûnihi evliyâ, ondan başka yani Allah'tan başka evliyalar edinenler ise şöyle derler. Ma na'buduhum illa liyugarribuna ilallahi zülfa. Biz onlara ancak bizi Allah'a yaklaştırıyorlar diye ibadet ediyoruz diyorlar. Kimler diyordu? Müşrikler diyorlardı bunu. Diyordu ki biz bu putlarımıza biz Allah'a ulaşamayız. Biz Allah'a ancak bunlar vesilesiyle ulaşırız. Dolayısıyla bizi Allah'a yaklaştırsınlar diye onlara tapıyoruz diyorlardı. Allah da diyor ki innallaha yahkumu beynehum fîmâ hum fîhî yahtelifun. Allah kendi aranızdaki ihtilaflarınızın hükmünü verecektir diyor. İnnallâhe la yehdi men huve kâzibun keffâr.
Allah çok çok küfreden yalancıları hidayete erdirmez diyor ayet-i kerimede. Şimdi Zümer suresindeki bu ayetten anlaşılacağı üzere dini Allah'a has kılmaktan maksat tevhiddir. Yani her Allah'ı her şeyiyle birlemek demektir. İsmiyle birlemek demek, sıfatlarıyla birlemek demektir. Allahu Teala'yı bize hak ve hakikati açık biçimde anlatan bu ayetten anlıyoruz ki dini Allah'a has kılmanın birinci şartı Allah dışında hiçbir kimseyi veli edinmemektir. Yani günümüzdeki anlamda veli edinmemektir. Allah'ın dışında başka bir takım varlıkları veya kişilerin kendilerini Allah'a daha da yaklaştırmak gibi. İyi dikkat edelim. Ne diyorlar günümüzdekiler? Bir ortaya şey koyuyoruz. Mekkeli müşrikleri koyuyoruz. Ne yapıyorlardı onlar? Allah'a inanıyorlardı. Çünkü bizzat Allahu Teala diyor, onlara desen ki göğü kim yarattı, yeri kim yarattı? Allah derler. İşte yağmuru kim veriyor? Allah derler. Size kim rızık, yerden rızık bitiriyor? Allah derler. Peki bunlara niye tapıyorsunuz? Bizi Allah'a yaklaştırırlar diye. Şimdi günümüzdeki tasavvuf ehlinin ya da tarikat ehlinin düşüncesine, bu rabıtadaki düşünceye baktığımızda ise aynı şey var. Yani bir kimsenin Allah'tan başkalarını Allah'la kendi arasında aracı koyması için illa put olması gerekmez. Kendisinin Allah'a ulaşamayacağını, kendi ibadetlerinin, kendi dualarının Allah'a ulaşamayacağını düşünüp ibadetlerinin ya da dualarının ancak başka birisinin yardımıyla Allah'a e, ulaşacağına inanmak, müşriklerin o işte putlara tapmasından hiçbir farkı yoktur. Halbuki Cenab-ı Allah Celle Celaluhu Bakara suresinin yüz seksen altıncı ayetinde diyor ki, eğer kullarım beni sana sorarlarsa de ki ben çok yakınım. Öyleyse bana dua yapsınlar ve bana iman etsinler ki ben de onların duasına icabet edeyim diyor. Şimdi Allah diyor ki <laughs> benimle kendi aranıza aracılar koymanıza gerek yok çünkü ben size çok yakınım. Yakın olan varken başka bir ayette de ben onlara şah damarından daha yakınım diyor. Değil mi mesela? Andolsun insanı biz yarattık. Nefsinin ona neler fısıldadığını biliriz. Biz ona şah damarından daha yakınız. Kaf suresi on altıncı ayet. Şimdi bir şeyh düşün ki burada değil, İstanbul'da. Sen onu hayalliyorsun. Ona yaptığın rabıtayla senin ibadetin ve duayın Allah'a yükseldiğini iddia ediyorsun. Halbuki Allah diyor ki ben senin şurandaki damarın sana olan yakınlığından daha yakınım diyor. Bizim şah damarımızdan daha yakın olan Allah varken niye aracılar koyalım biz? Peki onlar niye koyuyorlarmış? Bakalım bakalım. Ne diyorlar onlar bu aracılar koyarken? Diyorlar ki sen direkt olarak Allah ile irtibata geçemezsin. Mutlaka bir şeyhin eteğine tutunacaksın. Şeyhi olmayanın şeyhi şeytandır. Sen Allah'tan doğrudan feyiz alamazsın. Allah sana ışık göndermez. Allah önce şeyhe gönderir. Yani şöyle düşün. Güneşin Allah olduğunu kabul edelim. Ay işte şeyh, buradaki de insan. Sen güneşten ışık alamazsın diyor. Ay güneşten ışık alması lazım. Sen de aydan ışık almaz, alman lazım diyor. Allah da diyor ki ben direkt ışığı veririm sana.
Evet, sen Allah'tan doğrudan feyiz alamazsın. Yüksek gerilim hatlarından elektrik önce trafolara verilir. Bak şimdi neler söylüyorlar, neler söylüyor. Aslında bu şirk göreceksin, göreceğiz bunu. Bu söz şirki ifade eder. Oradan iki yüz yirmi volt olarak evlere dağılır. Direkt evlere verilecek olsa bütün kabloları yakar, sistemi yok eder. Siz de Allah ile iletişime ancak Allah'a Allah'la kulu arasında trafo vazifesi gören bir şeyh ile geçebilirsiniz. Yoksa direkt Allah'ın feyzine dayanamazsınız. Yüksekten akan bir şelaleye ağzını uzatarak su içemezsin. Verdikleri misallere bak şimdi. Ancak avuçlarınızı uzatarak ondan su alır ve ağzınıza götürerek içersiniz. İşte Şeyh Efendi Allah'la sizin aranızda bu el gibidir. Veya sizi hiç tanımayan bir valiye bir iş yaptırmak için gitseniz, vali size hiç itibar etmez çünkü sizi tanımıyor. Ama beraberinde valinin yanında hatırı olan bir kişiye gitseniz, vali sizin işinizi geri çevirmez. Şimdi bu da şirk. İşte bağlanacağınız şey Allah'ın indinde valinin yanındaki hatırlı kişi gibidir. Yahu vali torpil yapıyor. Yani yapılmayacak bir işi hatırı sayılır, kendisinin tanıdığı, ahbabı olan bir kimse vasıtasıyla yapıyorsa yapılmayacak bir işi yaptığı için zaten torpil yapıyor, rüşvet alıyor. Ee, İslam'da haram olan bir şey yapıyor. Allah'ı rüşvet alan bir a, vali durumuna düşürmek ya da Allah'ı bir trafoya benzetmek, trafo durumuna düşürmek küfrün daniskasıdır. Yani bir Müslümanın ağzına böyle bir şey yakışmaz. Böyle şeyler. Biraz önce söyledik. Vali seni beni tanımayabilir. Allah hepimizi biliyor değil mi?
Evet.
Allah bizi bizden iyi bilmektedir. Çünkü bizi yaratan o. Vali bizi yaratmadı. Bizim rızkımızı veren vali değil. Bizim gözümüzü, elimizi, ayağımızı, işte efendim sıhhatimizi veren vali değil. Ama Allah bizi yoktan var etti ve bizde olan her şeyi veren o ve o içimize yerleştirdiği bütün hücrelerin nasıl çalıştığına hükmeden de o. Bizi bizden iyi biliyor. Böyle bir Allah'ı valiye kıyas ediyorlar. Şirkin, küfrün daniskasıdır bu. Yani Allah bizi bilmiyor mu da biz Allah'la onun arasına aracı koyalım? Yani Allah bizi şeyh efendi tarafında şeyh efendiyle mi tanıyacak? Şöyle mi diyecek Allah? Ey şeyh, ben bunu pek tanımıyorum. Sen bunu iyi biliyorsan ben de senin iyi, senin iyi bilmenden dolayı ben de onu iyi kabul edeceğim. Ey şeyh, sen onun duası makbulsa eğer, onun ibadetleri makbulsa sen bana bildir ya da senin hatırın için ben onu kabul edeyim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme baktığımız zaman Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem müminlere Allah'a dua yapın diyor. Allah'a ibadet edin diyordu. Hiçbir zaman demiş midir? Yani eğer rabıta yapılması gerekiyorsa Önce Allah Resulüne rabıta yapılması gerekir. Aracı koymamız gerekiyorsa önce Allah Resulüne aracı koymamız gerekiyordu değil mi? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir zaman sahabilere demiş mi? İbadet edeceğiniz zaman, zikir yapacağınız zaman, dua yapacağınız zaman gözünüzü kapatın, beni hayalleyin. Benim alnımdan bir ışığın çıktığını, sizin alnınıza işte yansıdığını, oradan da Allah'a yükseldiğini hayal edin demiş midir? Tam tersine Allah onlara ayetlerimizi açıklayasın diye biz seni gönderdik diyor. Ayeti sana indirdik diyor. O Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ayetlerde ne varsa bildirmiştir ve kendiniz ibadet edin demiştir. Kendiniz dua yapın demiştir. Namazınızda beni düşünün dememiştir. Duanızda beni düşünün dememiştir. Velilerin en büyüğü, hani velayet makamı falan diyorlar ya, eğer insanların Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra en büyüğü Hazreti Ebu Bekir ise, Hazreti Ömer ise, Hazreti Osman ise, Hazreti Ali ise velilerin de en büyüğü bunlardır. Bunlardan daha büyük veli olur mu? Ki bunların cennetle müjdelendiği sahih. Yani hayatlarındayken cennetlik oldukları Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem tarafından muştulanmış, müjdelenmiş. Halbuki günümüzdeki şeyhlerin öyle bir şey yok, ayrıcalığı yok. Buna rağmen Hazreti Ebu Bekir Efendimiz, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali Efendimiz etraflarına insan toplamışlar da böyle bir şey söylemişler mi? Bana rabıta yapın demişler mi? Ya da zikir halkaları oluşturmuşlar, topluca onlara işte yüz defa hay deyin deyip de onlara hay hay dedirtmiş mi böyle bir şey? Onlar ferden ferda bizzat kendileri zühri, zühdü yaşamışlar. Onları gören diğer sahabiler ya da onları gören tabiindeki insanlar, tabiin olan insanlar onlara benzemeye çalışmışlardır. Ama onlar hiçbir zaman onları kendilerine benzetmeye ne yapmamışlardır? Çalışmamışlar. Şunu yapın, bunu yapın, bize rabıta yapın dememişlerdir. Şimdi rabıta neymiş demek ki? Eğer şeyhini görmüşse bir insan, şeyhini tanıyorsa o tanıdığı yüzünü hayal edecek. İbadet yaparken, zikir yaparken, dua yaparken devamlı şeyhi karşısında oturuyormuş gibi ibadet edecek. Peki şöyle de savunma yapıyorlar. Diyorlar ki efendim diyor, sen diyor hani mesela orada olmayan bir arkadaşından bahsederken hemen onun yüzü aklına gelir ya diyor. İşte öyle diyor. Şeyhin de diyor rabıta yapmak öyle diyorlar. İyi de biz mesela şu anda ben amcamın oğlunu, İstanbul'daki amcamın oğlunu aklıma gelsem onun yüzü benim önüme geliverir değil mi? Çünkü tanıdığım birisi, bildiğim birisi. Ondan bahsederken onun silüeti de adeta karşımda belirir. İyi de ben bunu bir ibadet için yapmıyorum ki. Bir hatırlamadır bu. Ama sen öbürünü ibadet için yapıyorsun. İbadetine ortak ediyorsun. İbadetine aracı koyuyorsun. Benim birisini hatırlamamla bunun ne ilgisi var? İnsanlara böyle de anlatıyorlar bunu. Şimdi Baktığımız zaman rabıta madem böyle önemli bir şey, şu anda rabıta tarikatların olmazsa olmazıdır. Müridi şeyhe bağlayan en büyük etken, en büyük ip rabıtadır. Peki madem bu rabıta o kadar önemliyse niye Kur'an'da yok? Yani bunların bildirdiği manada Kur'an'da yok. Niye sünnette yok? Niye sahabide yok? Niye tabinde yok? Niye etbai tabinde yok? Niye müçtehit imamların fıkhında yok? Niye müfessir, o zamanki yani tabi'in ve etbai tabi'in devrindeki müfessirlerin tefsirlerinde yok? Niye Cüneyd, Cüneyd-i Bağdadi'de yok? Niye Abdülkadir Geylani'de rabıta diye, ki Abdülkadir Geylani bin iki yüz yıllarında yaşanan, yani geç dönem sayılır. Niye İmam Gazali'nin bir kitabında yok? Niye Risale-i Kuşeyri tarikatın ana kitabı olarak bilinir bu? Tarikatın bütün hallerinden ve kelimelerinden bahseder. Onların anlamlarını vermeye çalışır ama rabıtayı bulamazsın burada. Ana kitabıdır tarikatın. Niye yok? Bin yıllarına geliyoruz. Yani Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra dört yüz sene geçiyor. Hala rabıta diye bir şey yok. beş yüz sene geçiyor. Hala rabıta diye bir şey yok. altı yüz yedi yüz sene geçiyor. Hala rabıta diye bir şey yok. En erken rabıta kelimesine bin dört yüzlü yıllarda, bin dört yüz yıllarının ortalarında kırıntı şeklinde geliyor. Fakat bunlar, bu rabıtanın da ne olduğu anlaşılmıyor. Yani hani rabıta iki çeşit rabıta vardır. Bir şeyhe yapılan rabıta, bir de rabıtayı mevt dediğimiz, yani ölüm rabıtası. Yani bu şudur: bir insanın gözlerini kapatıp öldüğünü hayal etmesi.
Ki o Allah Resulü'nün hadislerinde de bize tavsiye edilen
Tabii bu, bu hani imanı kuvvetlendirir. İnsanın öldüğünü işte hayal etmesi, işte birilerinin gelip elbiselerini soymasını, işte kendisini yıkamasını, kefenlemesini, kabre konulmasını, kabirde sorgu meleklerinin gelip kendisine soru sorulmasını, bunları hayal etmesi.
sallallahu aleyhi ve sellem
Zaten bunlar kitapta yazıyor, nasıl olacağı yazıyor. Bunları hayal etmesi bu insanın dünyaya olan hırsını kırar, Allah'a olan bağını kuvvetlendirir. Yani Allah'la rabıtasını kuvvetlendirir. Allah sevgisini kuvvetlendirir. Allah'a olan ibadete düşkünlüğünü artırır. Bu şey değil. Bir de şeyhe olan rabıta vardır da işte bu bakıyorsun madem bu kadar önemliydi bu. Hani diyorlar ya falan falandan aldı, falan falandan aldı, falan falandan aldı. Bu da külliyen yalandır. İftiradır bu da. En sonuna götürürler Hazreti Ebu Bekir'e. Nakşibendiler Hazreti Ebu Bekir'den aldı. Hazreti Ebu Bekir peygamberimizden aldı. Peygamber Cebrail'den aldı. Cebrail Allah'tan aldı. Allah'a dayandırırlar. Öbür taraftan Kadiriler işte falan falandan aldı, falan falandan aldı, falan falandan aldı, falan Hazreti Ali'den aldı, Hazreti Ali peygamberimizden aldı, peygamberimiz Cebrail'den aldı, Cebrail Allah'tan aldı diyerek böyle uyduruk bir silsile şeydirler. Allah rızası için peygamberimize nerede vermiş Hazreti Ebu Bekir? Sevr mağarasında vermiş. Orada onlar şey derken demiş ki ya Ebu Bekir dilini damağına yapıştır, Allah de demiş.
el vermiş. Evet.
Hazreti Ebu Bekir de dilini damağına yapıştırmış, hiç durmadan yirmi bir defa Allah demiş. Ve oradan işte şey almış, el almış. Yahu bu hem Allah Resulüne iftira, Hem Hazreti Ebu Bekir'e iftira. Niye? Çünkü eğer Allah Resulü ile Hazreti Ebu Bekir'in arasında böyle bir konuşma olsaydı değil mi? Bunu biz iki kişiden öğrenebilirdik. Ya Allah Resulü'nden ya Hazreti Ebu Bekir'den öğrenirdik. Nasıl öğrenirdik? Allah Resulü derdi ki biz Sevr mağarasındayken Ebu Bekir'e şöyle dedim, Ebu Bekir de böyle yaptı derdi değil mi? Ya da Hazreti Ebu Bekir Efendimiz radıyallahu anh derdi ki Allah Resulü bana böyle böyle dedi, ben de böyle yaptım, Allah Resulü'nden el aldım derdi. Ama böyle ister Allah Resulü söylesin, ister Hazreti, çünkü Allah Resulü ile Hazreti Ebu Bekir'in konuşması var orada. İster Allah Resulü desin, ister Hazreti Ebu Bekir desin, bunun hadis kitaplarında olması gerekiyor değil mi bunun? Peki bir tane zayıf dahi olsa bir tane hadis kitabında var mı böyle bir şey? Yok. Hazreti Ali'ye işte el verdiği, tarikat verdiğiyle ilgili bir tane hadis kitabında bir şey var mı? Yok. Peki ispatı nedir bunun? Yani falan falandan aldı, falan filandan aldı. Ben senden alabilirim, sen de benden alır, alırsın da. Hani her şeyi alabilirsin. Batılı da alabilirsin, hakkı da alabilirsin. Ama Hazreti Ebu Bekir'den aldığına dair bir delil ortaya koyman lazım. Hadis kitaplarından, fıkıh kitaplarından, tefsir kitaplarından. Nerede var bu? Tarikat kitaplarında var. E tarikat kitaplarındaki hadislerin bugün çoğunluğu uydurma. Nasıl şey diyeceğiz biz buna? İşte bakın, bakın. Mecmu'ul Adab. Tarikatçıların elinden düşmeyen bir kitaptır. yüz tane hadis varsa sekseni uydurma. Allah Resulüne iftira üstüne iftira atmış bu adam. Ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin men kezebe aleyye müteammiden felyetebevve maq'adehu minen nar hadisine ne yapıyor? Hadisinin kapsamı içine giriyor bu adam.
Kim bana bilerek yalan bir.
Kim bana bilerek bir yalan söylerse, benim adıma yalan söylerse cehennemdeki yerine hazırlansın. Kim bile bile benim adıma bir yalan uydurursa cehennemdeki yerine hazırlansın diyor. Ebu Zer diyor ki ben onu müteammiden olmadan da dinledim Allah Resulü'nden. Yani hadis diyor ki men kezebe aleyye müteammiden felyetebevve maq'adehu minen nar. O diyor ki ben müteammiden olmadan dinledim. Yani men kezebe aleyye dedikten sonra o müteammiden olmadan felyetebevve maq'adehu minen nar. Kim benim adıma yalan uydurursa, bak burada bile, bilerek değil. İster bilerek ister bilmeyerek olsun. Kim benim adıma yalan uydurursa cehennemdeki yerine hazırlansın diyor. Ve adam her şeyinde şöyle demiş. Nitekim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Nitekim Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Hiçbir tane kaynak yok. Bir tane bir hadis kitabından bir kaynak ver. İşte vereceğim, okuyacağım.
Okuyun hocam, buyurun.
İyi dikkat etsin kardeşlerimiz. Allah Resulüne nasıl iftira atıyor bu? Kim bu adam? Adını da vereyim.
Sofuzade Seyyid Hasan Hulusi adab kitabı yazmış. Allah Resulüne iftira üzerine iftira atmış. Diyor ki bak şimdi, bir kimsenin karısına hizmet etmesi Allah'ın gazabını mahveder. Hasenatı ve derecatı ziyade kılar ki hurilerin mehridir. Evinde hizmet görüp bundan utanmayan kimsenin adı şehitler defterine kaydolunur. Gece ve gündüz Cenab-ı Hak ona şehit sevabı ihsan buyurur ve her bir adımı başına bir hac ve bir umre sevabı verilir. Ve vücudunda bulunan tüylerin sayısınca cennette ona bir şehir ihsan olunur buyurmuştur. Ey erkekler! Bak bunu kazanmak için mutfakta hanımlarınıza hiç durmadan yardım etmeniz gerekiyormuş. Ey kadınlar, size fırsat doğdu. Eşlerinizi çağırın deyin ki bak bunları al, şey etmek için bana yardım edin deyin. Bu küfürdür. Direktman küfürdür. Yani Allah'ın vermediği, peygamberin vermediği bir şeyi, şuna bak şuna, attığı adım sayısınca sen şimdi mutfakta bir hanımına yardım ettin miydi? Tamam, yapıyor. Ömrün boyunca attığın her adıma bir umre yazılıyor, bir hac yazılıyor. Başka? Vücudunda bulunan tüyler. Sen de tüylü birisiydin.
<laughs> Evet.
Tamam, yaşadın sen. Yani sen vücud, vücudun bayağı kıllıymış senin de.
Dershanede biz konuştuk. Ben dedim ben...
Sen de yaşadın buna göre. Yani gülüyoruz ama sinirimizden gülüyoruz.
<laughs> Allah korusun.
Kızgınlığımızdan gülüyoruz. Emin ol şu adam eğer ben İslam devleti olsaydı ve eğer o İslam devleti beni de kadı tayin etseydi bunun boynunu vururdum ben. Bu adamın. Allah Resulüne yaptığı iftiralardan dolayı bu adamın boynunu vururdum ben. Bak ne diyor? Başka ne diyor bak. Bir kimse ev işlerinde karısına yardım etse Cenab-ı Vacibül Vücut ona Eyüp, Davud, Yakup ve İsa aleyhisselam hazeratının ecirleri kadar sevap ihsan eder. Bir tane peygamber ecri de değil, sevabı da değil. Dört tane karısına, sırf karısına mutfakta yardım etti diye Hazreti Eyüp, Davud, Yakup ve İsa aleyhisselamın kazandığı sevap kadar sevap. Bu öyle bir katmerli küfürdür ki bir kimse ne kadar ibadet ederse etsin, peygamberimizden çok ibadet etse bile. Hani peygamberimiz diyor ya, işte ben geceleri bazen ibadet ederim, bazen uyurum, gündüzleri bazen oruç tutarım, bazen iftar ederim, eşlerimle de hani e, münasebette bulunurum diyor ya. O Allah Resulü gibi değil de bütün günlerini oruçlu geçirse, bütün gecelerini ibadetle geçirse, daha fazla Allah Resulü belki olabilir, Allah Resulü zengin değildi. Allah Resulü'ne daha fazla infakta bulunsa bir peygamber sevabına eremez bir kimse. Sahabinin hiçbirisi, velilerin hiçbirisi bir peygamberin sevabına eremezken diyor ki dört tane peygamber sevabı verilir diyor. İşte bu tarikatın geldiği noktadır işte bu. Ve şu bütün tarikatçıların evinde vardır bu adab kitabı ve bunu harıl harıl okurlar ve buna inanırlar. Ben baktım yüz tane hadis varsa sekseni uydurma. Dolayısıyla Allah korusun böyle şeyler yapıyorlar. E, rabıta dediğimiz şey budur. Yani körü körüne müridi e, şeyhe bağlamak ve sanki öyle bir korku veriyorlar ki eğer sen şeyhine rabıta yapmazsan senin ibadetlerin, senin duaların Allah'a ulaşmaz diyorlar. Böyle olunca Cahil mürit nasıl rabıta yapmayacak? Bu bin dört yüz yıllarına kadar kırıntı halinde gelmiş dedik. bin beş yüz yıllarında ki İmam Rabbani bin altı yüz yıllarında yaşama, İmam Rabbani'nin mektubatının iki yerinde yanılmıyorsam geçer. Rabıtaya devam edilmelidir diye. Oradaki rabıtanın da ne olduğunu bilmiyoruz. Yani nasıl bir şeyhe rabıta mıdır yoksa hani Allah'a olan rabıta mıdır onu bilemiyoruz. Rabıtanın esas meşhur olması Halid-i Bağdadi'nin bin yedi yüzlü yıllarda, bin yedi yüzlü yılların ortalarından sonlarına doğru
Kardeşler karışmasın. Cüneyd-i Bağdadi değil, Halid-i Bağdadi değil bir adam.
Halid-i Bağdadi. Bağdadi çok böyle.
Evet, hani şey olmasın.
Yani Bağdat'ta yaşadıkları için <laughs> Bağdadi demişlerdir. Halid-i Bağdadi e, Hindistan'a gider, orada bir şeyhe intisap eder. Oradan ondan rabıtayı alır. Dikkat edersen rabıta falan hep Hindistan menşeilidir. Yani Hindizmin etkisi vardır. Çünkü e, Hindularda da böyle şeyler vardır, rabıta. Oradan alıyor rabıtayı, Bağdat'a geliyor, İstanbul'a geliyor hani ve tarikatının olmazsa olmazı yapıyor rabıtayı. Yani rabıtanın esas meşhur bulması bin yedi yüz yıllarından sonra. Ne yapmış? Allah Resulü'nden bin sene sonra, yani bin yüz sene sonra. Yok. Yani İmam Gazali zamanına bakıyorsun, yok. Hasan-ı Basri'ye bakıyorsun, yok. İbn-i Mübarek'e bakıyorsun ki tasavvuf, efendim şeye bakıyorsun, İbrahim Ethem'e bakıyorsun, yok. Şakiki Belhi'ye bakıyorsun, yok. Madem bu tarikat bu kadar önemli, hani şundan aldı, şu şundan aldı, şu şundan aldı diyordun ya, onlardan niye onu almadın peki? Eğer olsaydı onlarda da anlatılması lazımdı bunlar. Onlar da olmamış, onlar sana böyle bir şey vermemiş. Sen nereden aldın? Dolayısıyla bin yedi yüz yıllarından sonra rabıta tarikata giriyor, Nakşibendilerin tarikatına giriyor ve Nakşibendi tarikatlarının olmazsa olmazı haline getiriliyor. Ee, yine e, bu daha sonra Kadirilere de sirayet ediyor. Bugün Allah alem Kadirilerde de var bu rabıta. E, çünkü dediğim gibi müridi şeyhine bağlayan, kopmaz bir bağla bağlayan en önemli şey rabıtadır. Çünkü insanları böyle korkuturlarsa, e, senin duan, senin zikrin ancak şeyh vasıtasıyla Allah'a ulaşır derlerse e, rabıtasız yapabilir mi bir şey? Mürid. Dolayısıyla rabıta da budur.